Doya Doya Yaşam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Neden yorgunsunuz? Bir buradan başlayalım, kendimizi bir toparlayalım istiyorum ama bugün her iki kişiden 1,5'u demek istiyorum. Yorgunum şikayetiyle geliyor kliniğimize. Yani ortalamaya baktığımızda aslında 3 kişiden ikisinde ciddi bir yorgunluk şikayeti var. Özellikle mevsim geçişlerinde bu yorgunlukla ilgili şikayetlerimiz artıyor. Yaza doğru geçerken, bahara doğru geçerken mevsimsel bir yorgunluk hissetmeniz normal. Yani uykuyla ilgili değişiklikle karşılaşabilirsiniz. Gün içerisinde bir miktar kendinizi yorgun hissedebilirsiniz ama yorgunluğun şiddeti önemli. 5 tane maddem var aslında. Birincisi, sabahları nasıl uyanıyorsun? Yani hani eğer ki yataktan böyle dayak yemiş gibi kalkıyorsan, hatta kalkamıyorsan, sırtında ağrın varsa, belinde ağrın varsa, gün içerisinde devamlı şu hareketi yapma gereksiniminde bulunuyorsan, bu kışı bir kere güneşsiz geçirmişsin ki bu memlekette kışlar güneşsiz geçiyor gerçekten. Ne kadar iklim değişikliğinden tepemizde güneş olsa da D vitamini yetersiz bir ülkeyiz biz. Her 10 kişiden 9'unda D vitamini yetersiz. Onu depolamadığın takdirde de evet bir kere güne direkt yorgun başlayacaksın. Yani o yataktan da kalkmak istemeyeceksin. Şimdi ikincisine gelelim. Kafam ağır geliyor bana diyen danışanlarım var mesela. Kafam ağır geliyor. Kafamı kaldıramıyorum. Odaklanamıyorum, hafıza problemi yaşıyorum diyenlerde ise biz bunu genelde kadınlardan şikayet olarak alıyoruz. Ve bu şikayet menstruasyon dönemlerinde daha çok artıyor. Demir yetersizliğiyle karşılaşıyoruz. Hatta böyle menstruasyon dönemiyle ilgili ergenlik çağındaki kız çocuklarında bu okul performansını da olumsuz etkiliyor. Onun için demir seviyelerine bakmak lazım ama sadece kandaki demire değil, bir de depo demire de bakmak lazım. Ben onu şöyle diyorum. Cebinde ne kadar demirin var, bankada ne kadar demirin var. İkisi belirli bir dengede olacak ki o kafa ağır gelmeyecek, sana yorgun hissettirmeyecek. Bir diğer yorgunluk tanımı da şu. Bütün vücudumda gezen bir ağrı var. Bacaklarıma kramp giriyor, işte parmaklarım ağrıyor, işte omzum tutuluyor, bütün vücudumu geziyor, bu ağrıyı bir türlü gönderemiyorum dediğimizde de yine toplumda çok yaygın görünen bir eksiklik, magnezyum eksikliği. Ve bu magnezyum eksikliği öyle ki gece uykularımızı da kaliteli uyumamıza ne yazık ki engel oluyor. Derin uykuya geçemiyoruz çünkü devamlı bacaklarımızı sallıyoruz. Kramp giriyor, onu açmaya çalışıyoruz. Bunu fark etmeden yapıyoruz hatta. Onun için magnezyum seviyelerine de bakmak lazım. Sadece kandaki magnezyumu desteklemekle çözülmüyor tabii bu. Hücrelerdeki magnezyum da tespit edilmesi lazım. Onun için magnezyumu gerçekten direkt hepimizin destek alıyor olması lazım. Bir de Dördüncüsü var. Burada da gün içerisinde yatacak yer arayanlar oluyor. Danışan şöyle söylüyor. Hocam hani şöyle sandalyeyi gördüğümde bile uykum var. Devamlı uykum geliyor. Neden uykuyla ilgili bir problem yaşıyorum? Çünkü uykusuz olduğun için. Çünkü uykudan borçlandığın için. Burada da en çok devreye giren ne yazık ki elektronik bir gün batımı olmayışımızdan kaynaklı. Yani gün kararıyor, gün bitiyor ama biz hala elimizde ne yazık ki telefonla haşır neşir olmaya devam ediyoruz ve oradan gelen bir ışık var. Mavi beyaz ışık. O işte gün ışığından çok daha uyarıcı bir etkisi var. Melatonin salgılanmasını düşürüyor ve size uykusuz bir geceyi vaat ediyor. Öyle olunca da ertesi gün devamlı uyku haliyle tanımladığınız bir yorgunluğu bize aktarmaya başlıyorsunuz. Bir diğer mevzu da yemek yedim uykum geliyor. Devamlı bir uyku hali var. Hani öğünlerden sonra. Bu çok spesifik bir tanımlama. Çünkü bu kişilerde şöyle bir öykü alıyoruz. Bir, bu kişiler çiğnemeden yutuyorlar. Özellikle de böyle ekmeği, poğaçayı, simiti, makarnayı, pideyi, lahmacunu bunları çiğnemeden yutuyorlar. Çiğnemeden yutunca ne oluyor? Kan şekeri hızlı bir şekilde yukarıya doğru çıkıyor. Sonra aniden düşmeye başlıyor. Çünkü bu kaynaklar çok da böyle dolu dolu kaynaklar değil. Genel olarak bu gıdaları biz beyaz olanlarından, beyaz unla hazırlanmış olanlarından ediniyoruz ve onlardan tüketiyoruz. Ve çok kısa sürelerde tüketiyoruz. Bu da kan şekerinde ne yazık ki ciddi oynamalara sebebiyet veriyor. O zaman benim eğer yemek yedikten sonra uyku halim gibi bir yorgunluk tanımım varsa ne yapacağım? Kan şekerime, insülin değerlerime baktıracağım. Çünkü insülin direncin olabilir. Hipoglisemi problemin olabilir ama en başta çiğnememekle ilgili bir problemin var. Bunu düzeltmekle ilgili bir gayretin olması lazım. Yani karbonhidratların ağızda sindirimi başlıyor. Meyveni, sebzeni, tahılını, bakliyatını, pideni, lahmacununu uzun uzun çiğnemekle ilgili gayretin olsun. Hatta 11 dakikadan daha kısa bir sürede yememekle ilgili, o masadan kalkmamakla ilgili de bir desturun olsun. Neden yorgunuzun 5 tane fizyolojik açıklamasını yaptık ama tabii ruhsal olarak da, zihinsel olarak da, sosyal anlamda da yorulabiliyoruz. Onun için hep şunu söylüyorum. Hayattan beslendiğiniz alanlara da lütfen dikkat edin. Çünkü yorgunluğu bütüncül anlamda ele almak lazım. Ben yoruldum hayat diyorsanız da burada psikolojik destek almaktan da çekinmeyin.